Başladım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Egemen ve Sarp'la Home Alone oynuyoruz Roblox'ta. Ama bu oyunu daha önceden oynadık ama şimdi bir daha oynayacağız. Bu sefer videoda.
Ey, gerçekten Egemen'in atının sesi çıkıyorsa abi süper.
Oğlum sanırım çıkıyor.
Tamam, arkadan dinlendirici müzik gibi geliyor abi işte o ses. Oğlum izleyiciler mutlu olur.
Oğlum,
Oğlum, yani katılamadım diye korktum.
Oğlum bu oyunda perdeleri açık tutarsak ne oluyordu?
Oğlum hırsız giriyordu.
oğlum şey, evet. Oğlum şimdi şu yazıcı şeyi var ya, yazıcı görevi. Onu dört yapalım abi, sonu kalsın yedi.
Hı, tamam.
Ya bir de şey, kim üst katta olacak?
Oyunu değiştirmişler birazcık. Artık bazı şeyler parlak falan belli oluyor. Güzel.
Hı. Oğlum, ben de o sırada oyunu anlatayım. Şimdi
Kim üst katta kim alt katta onu da şey yapalım.
evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle bazı görevlerimiz var. O görevlerimizi tamamladıktan sonra asıl oyun başlayacak. Hı, şu elimdeki U S B üst kattaki radarı açmak için kullanılıyor. Evet. Radarı açtım. Bu radar ne işe yarıyordu? Sanırım canavarı görmemize yarıyordu. Doğru hatırlıyorsam. Bu arada bir stamina barımız var. Sonsuza kadar koşamıyoruz. Şöyle çekiç al. Aha, şöyle garip bir şey de çıkıyor. Bak perdeleri açıp kapıyor. Ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum.
Oğlum el feneri al.
Şimdi oyun içinde iki tane çekicimiz oluyor. Bu çekişlerle pencereleri, pencereleri kapıyoruz ki hırsız girmesin. Ama bir tane pencere her türlü açık kalıyor. Perdeleri de kapalı tutmamız gerekiyor. Aynı zamanda şöyle saklanma yerlerimiz oluyor. Saklanabiliyoruz canavar geldiğinde. Evet. Radarın ne işe yaradığını hatırladım. Sol altta No Entity Movement diye bir şey yazıyor. Bu canavarın daha olmadığı anlamına geliyor.
Bu yanımdaki şu an tavuğu fırına koyan Egemen. Diğer arkadaşım da Sarp.
Selamlar abi.
Oğlum tuvaleti nasıl açacağız? Dolmuş tuvalet.
Ee, bir tane şey var orada. Oğlum adını unuttum.
Ha tamam, pompayla anladım.
Evet.
Tamam tamam çözdüm. Oğlum eliniz boşsa bir tane de şu Bloxy Cola'dan al.
Tamam. Yerleri temizledim. Şimdi bilerek bir tane şey bıraktık. Bir de daha şey yapmayın, yazıcıya beşinci şeyi koymayın.
Oğlum ben pizza sipariş ettim de kapıyı çalmadı. Oğlum şimdi plan yapalım. Kim nerede olacak?
Ama ben bir tane el feneri aldım.
Ben, ben bu salonda olayım mı?
Oğlum bence eski yerlerimizde olalım.
Ben buradaydım
Heh. Şimdi arkadaşlar ben burada buzdolabının arkasına saklanacağım.
galiba.
E, stick yani Sarp buradaki dolaba saklanacak. Egemen de yukarıda, Egemen de buradaki yatakta saklanacak. Egemen bir, bir bu ışığı şey yapacak, halledecek.
Buraya, buraya gidelim.
Ardından da buraya gelip buradaki ışığı halledecek.
Oğlum bu radyolar ne, ne işe yarıyor ben anlamadım hala.
Bir de bu ışığı halledecek. Ama ben de anlamadım. E, pizza siparişimiz geldi bu arada. Hırsız gelmiş, eyvah. Lan oğlum. Hayır. Oğlum beni yakaladı bu.
Ne hırsız lan? Lan niye açtın kapıyı?
Lan oğlum. Lan beni götürüyor. <laughs> Yardım edin.
Lan <laughs> oğlum.
Ya oğlum. <laughs>
Öldüm.
Ya abi
Oğlum niye aç? Kapıyı niye aç?
niye açtın kapıyı oğlum?
Ya oğlum. Beyler.
Ya oğlum ya.
Ya oğlum.
E, bir çık gir yapalım isterseniz.
Yok sen videoyu çekmeye devam et. Biz her motorla oynayalım abi. Sen de anlatırsın.
Harbi oğlum. Bu arada canavarı çağırdım edeyim.
Oğlum.
Ölümü bekleyelim oğlum.
Eyvallah.
Oğlum ben keserim burayı.
Oğlum bence canavarla yüzleşelim oğlum.
Oğlum sizi
Oğlum teke tek alırım bu arada
Gel abi yüzleş.
izleyemiyorum bu arada.
yarın.
Oğlum bari şu radyoyu alayım, alalım da onu deneyelim bir ne olduğunu.
Oğlum sizi izleyemiyorum bu arada.
Evet. Radyo nerede?
Oğlum ben
Oğlum ben aldım seni.
Edin bir radyo nerede? Edin bir.
Oğlum,
Ha tamam kork.
ben keserim büyük ihtimalle burayı.
oğlum bir gelsin ben geldiğimde çalayım hemen.
Ya abi sizi izleyemiyorum.
Gelmiyor abi.
Kaldım böyle.
Ha. Şimdi bas bakayım be.
Evet.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Lan oğlum dondu bu.
Oğlum yok.
Lan oğlum.
Oğlum ye- yedi beni.
Ne işe yaradı bu?
Oğlum dondu herhalde sadece biraz.
Oğlum ben burayı keserim büyük ihtimalle.
What happened?
Ya da kesmem.
Çok boş bir şeymiş ya.
Oğlum e, çok güme gittik. Oğlum bir daha olmayacak bu.
Ya Can niye kapıyı açıyorsun ya? Biz öncekilerde kapıyı açmamıştık oğlum.
<laughs>
Ya oğlum pizza dedi ama. <laughs> Pizza sandım.
Ya sen her pizza değil mi kapıyı açıyor musun? Oğlum o zaman ben de kapına gelip pizza deyip evine soyup kaçacağım oğlum.
<laughs> Yes be.
Eyvah.
Oğlum, neyse bu biraz şanssızlık oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar kılçıksız bir galibiyet elde edeceğiz. Benim hatam oldu. Hep Sarp girdi, Egemen de girdi.
Oğlum bence şöyle yap. Oğlum oh.
Me and your mother will be leaving now. Remember what we told you. Don't open the door for any strangers. Keep the noise down, keep the curtains closed, and make sure you do those chores.
Bu arada Egemen sen mi şeyde olacaksın? Yatak odasında mı olacaksın?
Ama fark etmez.
Şimdi arkadaşlar. Hem biraz şanssızlık oldu. Ee, bu sefer aynısının olmasına izin vermeyeceğiz tabii ki. Şimdi tekrar kısaca bir anlatayım. Yan tarafta görevlerimiz var. Bu görevleri tamamladıktan sonra asıl oyun başlıyor. Çünkü ailemiz bu görevleri yapmamızı istedi. Tekrardan yukarı gidip bu radarı açacağım. Böylece Entity'nin nereye gidip geldiğini göreceğiz. Evet, yoruldum.
Oğlum az önce şanssızlık oldu ama Can hırsız dövdü geri geldi abi.
Harbi oğlum. Asıl olan oydu yani.
Oğlum acımadın hırsıza ya. Çöpü nereye çıkartıyorduk bu arada?
E, mutfaktan dışarı götürüyor.
On dışarı.
Tamam, tamam.
Evet, şu an etrafı siliyorum ben. Sarp çöpleri çıkarıyor.
Tamam siz ikiniz altta ben üstte tamam.
Evet. Şimdi
Oğlum, bir kişi buzdolabında bir kişi dolapta mı olacak? Nasıl olacak?
Ben buzdolabının arkasına saklanacağım. Ee, Sarp buraya saklanacak. Şuradaki ışığı açacak. Egemen yukarıda bir yatak odasında bir lavaboda bir de koridordaki ışığı açacak.
O
Ondan sonra ben buzdolabının arkasına saklanacağım.
Tamam.
Şu ışığı açacağım. Ondan sonra tüm ışıklar açıldığında burayı düzelteceğim.
Oğlum düşündüm de ben o anti monster şey var ya, ondan aslında şey mi yapsam acaba? Mesela üste geldiğinde, bedroom'a geldiğinde kullanayım onu, bir donsun böyle iki saniye. Sen git dışarıdaki şeyi yapsana.
Egemen, ben kötü bir haberim var. Az önce iki tane vardı toplamda. Ben bir tanesini aldım. Çöpe atarken yanlışlıkla kullandım. Diğerini de aldım. Yere bırakamıyorum.
Eyvah. Oğlum şimdi.
Evet. Şimdi e, Egemen yerini alacak.
Oğlum yok, yukarıda da var iki tane.
Sarp da yerini alacak.
Yukarıda da var iki tane.
Hazır mıyız abi?
Şimdi ben yerimi alıyorum.
Tamam. At, atladım ben abi.
Sarp orada son. Evet. Ben de yerimi aldım.
üç, iki, bir.
Tamam atladım.
Bastım oğlum.
Evet.
Başladık.
Sarp son dokümanı da yazıcıya koydu. Birazdan canavar gelecek arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim şimdi, bu şey üstteki e, havalandırma bozulursa ben yapayım hemen değil mi?
Oğlum şey, ışıkları hallettikten sonra şey yaparız. Evet, ventilasyonu kaybettik. Dört tane ışığı açmamız gerekiyor. Evet.
Canavar böğürdüğüne göre.
Evet, canavarımız bu arkadaşlar. Şu an koridora doğru gidiyor.
Geliyor.
Sol altta görebiliyoruz. Yatak odasına ya da tuvalete gittiğinde ben çıkıp oradaki ışığı açacağım. Evet, şu an burada. Evet, görebildiğimiz gibi yatak odasına gidiyor. Tamam, ben hemen buradakini açtım. Bir tanesini açtık. Üç tane kaldı. Tabii toplamda beş ışık var ama. Dört tanesini açsak yetiyor.
Oğlum bir sorun var. Ben öleceğim. Ölüyorum.
Hayır.
Tamam niye?
Ha, ölmedim tamam. Aa, fener almayı unutmuşum. Hiçbir şey göremiyorum.
Evet, mutfakta şu an. Yatak odasına gidiyor. Sarp, o sırada sen şey yapabilirsin.
Ah!
Bir iki ışık açabilirsin. Bir tane ışık açsan yeterli.
Az kalsın, az kalsın yok oluyor. Ya oğlum ben hiçbir şey açamadım da.
Oğlum
Çıktığım anda karanlık oluyor yani, hiçbir şey göremiyorum ki.
bir şey diyeceğim. Sen yatak odasına saklanmıyor musun?
Tamam evet.
E oğlum açsana ya.
Tam çıktım.
İçeride var bir tane.
Tamam açıyorum.
Tamam.
Açtım.
Tuvalete gidiyor. Sarp o sırada bir ışık açsan. Ondan sonra gelen bir tane daha açsın. Halledilir zaten iş.
Hayır oğlum ben unutmuşum diyor.
Eyvah.
O yüzden şey oldu böyle.
Sarp saklan. Oğlum sorun yok.
Ka- karanlıkta anlamadım ben. Yine geliyor.
Oğlum keşke ışık alsaydık.
Ya oğlum bana niye bu kadar çok geldi?
Gerçi o bitince alacağız.
Hmm.
Sürekli yatak odasına gidiyor.
<laughs>
Ya oğlum.
Tamam, aşağı indi. Egemen o sırada açabilirsin bir tane. Evet.
Bir dakika.
Zaman. Egemen kaç.
Tamam. Zaten çıkmamıştım.
Oğlum mutfağa gittiğinde mutfağa gittiğinde şey yap.
Ya oğlum.
Ama backyard'a falan git. Tamam açıyorum şimdi.
Aç. Evet.
Tamam açtım.
Ön kapıya gidiyor şu an. Yatak odasına ya da mutfağa e, şey banyoya gittiğinde.
Diğer şeyi de açtım.
Evet.
Biz niye dörtten fazla ışık açabiliyoruz ya?
dört beş.
Ha bir tanesi şey ekstra joker gibi bir şey o zaman.
Evet, şu an bu iki yerde bekliyor.
Evet. Ama normalde bu kadar çok gelmemesi lazım. Niye böyle? Neyse abi, sıkıntı.
Ben hızlıca buradaki elektriği açıyorum. Elektriği açınca ışıklar gelecek. Egemen hemen yukarıdan ventilasyonu aç.
Tamam yapıyorum.
Oğlum hemen şey yapmayın da ben bir ışık feneri alayım ya.
Hayır, ventilasyonu açmasak da şey oluyor.
Feneri var mı?
Bir de şey
Ha, tamam.
Tamam al hemen. Bir şey yap. Şey. Neyse.
Eyvah bulamadım.
şey
Ben direkt koşuyorum.
evet, şeyleri aç.
Perde açık, perdeyi kapat. Heh, kapattım.
Hı. Ben yerimi aldım. Evet, saat altı olduğunda iş bitecek ve oyunu kazanmış olacağız. Evet, şu an saat bir.
Oğlum bazen örümcek de geliyordu yukarıdan değil mi?
Evet ama o sadece şey ana odadaki salondaki o bir tane dolaba saklanınca uzun süre bekleyince giriyor.
Perdeler açık olunca. Ya, hemen benim üstümdeki dolaptan geliyor ya.
Evet. Hı. Işıklar tekrar gitti. Ventilasyon da gitti. Canavar geri geldi. Evet. Bir tanesini açtım. Mutfağa gitti. Egemen bir tane ışık aç oradan. Mutfakta şu an.
Açtım.
Yatak odasına gidiyor.
Allah kahretmesin. Tamam giremiyorum.
Ön kapıya gidiyor.
Oğlum koridordakini açmaktansa banyodakini açmak daha kolay aslında. Ben oraya gideceğim.
Mutfağa gitti tekrardan. Oturma odasına gidiyor.
Banyodakini açtım.
Tamam.
Lan sıkıştım ya. Tam sıkıntı yok. Ön kapıya gidiyor. Hallettim. Bir an korktum.
Ben ben yapıyorum. Tamam.
Tamam. Ee, biz Sarp'la şu perdeleri kapatıyoruz. Oğlum şurada sıkışıyorum nedense. Tamam. Şu perdeyi de kapatayım. Ben yerimi alıyorum hemen.
El, ha, aldım el fenerini tamam.
Ama o zaman saat altı olduğunda çılgınlar gibi saklanıp
Evet. Oğlum sakın açmayın kapıyı.
Ama kapıyı açalım mı? Olay ben açalım.
Açıyorum hemen kapıyı.
Ama bence ama o, hır, o hırsız
Hemen açıyorum.
Açma.
dersini almamış abi. Sarp ona dersini versin.
Güç de gitti, ventilasyon da gitti. Herkes yerini alsın. Evet, zaman yine durdu. Canavar arka bahçeden arka bahçeye gitti neyse ki. Yine arka bahçeye gitti.
Ben açıyorum banyoyu.
Tamam.
Açıldı.
Banyoya gidiyor.
Tamam.
Hemen ben de bu ışık açtım. Yine arka bahçeye gidiyor. Evet, Sarp da açtı. Hemen ben buradaki elektriği hallediyorum. Oturma odasına giderken hallettim. Hemen Utku ventilasyonu hallederken ben de perdeleri kapatayım. Tamam, ventilasyonu hallettik. Tekrar yerlerimizi alalım.
Saat iki oldu bu arada.
Evet, ventilasyon gitti. Birazdan güç de gider.
Ama ventilation yaptım.
Evet. Güç gitti. Ventilasyon yine gidecek büyük ihtimalle birazdan. Bir ışığı açtık. Mutfakta şu an canavar. Ön kapıya gidiyor. Ba- oradan banyoya giderken. Hı. Çok güzel. Lan! Biri mi öldü?
Ya
Yok.
Oğlum ödüm koptu bir an o ses gelince. Sarp öldü sandım.
Oğlum yere canım sıkıldı şu an.
hey.
Evet, ben elektriği tekrar hallediyorum. Hallet. Lan. Lan. Oğlum, ha? Oğlum ben erken gitmişim. Tamam, hallettim.
Yes. üç olmuş zaten.
Tamam, perdeleri kapatalım. Perdeler kapandı. Ventilasyon da şey oldu. Halledildi. Tekrar yerimi aldım. Saat üç.
Ya oğlum sadece neyse.
Ama bu arada çok hızlı yapmaya çalışalım mı? Evet, saat dört oldu. Ventilasyonu kaybettik. Birazdan güç de gider.
Yap.
Ha. Oğlum, Egemen hızlıca yerine geç o zaman. Canavar her an gelebilir.
Geç.
Tamam, güç gitti. Oturma odasına gidiyor canavar. Oradan banyoya. Mutfağa gidiyor. Bir ışık daha açıldı mı elektriği halledebiliriz.
Tamam, ben kaçıracağım şimdi.
Ha, köpek yerindeymiş. Evet, banyoya gidiyor.
Ya git artık.
Ben... Oğlum ben bu canavar aslında köpek sanıyordum da köpek yerindeymiş. Gece köpek canavara dönüşüyor sanıyordum. Öyle bir şey yokmuş.
Tamam, aç.
Hadi banyoya gitsin, yatak odasına ya da. Eyvah, eyvah. Ölebilirim.
Oğlum oradaki çalılara saklanırsan gör.
Oğlum çok korktum lan.
Alt. Olur mu acaba?
Tamam, ventilasyon halledildi. Saat beş. Büyük ihtimalle birazdan oyun bitecek ya da son bir kez daha yapacağız. Öyle bitecek oyun. Evet, oyunu bitirdik.
Kazan. Oğlum çok ezdi bu arada.
Wait.
Bitir.
Get to bed now.
Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Oyunun adını tekrardan söyleyeyim. Home Alone. Başka hangi oyunlar oynamamızı istersiniz?
Oğlum yalnız çılgınlar gibi sevinmedim.
Oğlum, doğru, çılgınlar gibi sevmedik. Ondan sonra kapanış yapalım. Yes be!
Oh.
Hı, sen.
Oh.
Evet arkadaşlar, Sarp ve Egemen'le başka hangi oyunlar oynamamızı istersiniz? Yorumlara bekliyorum. Eğer bir fikriniz varsa tabii. Görüşürüz.